Ee, Karl Bey, ağzını açtın başımıza geldi. Sırada ne var?
Bilmiyorum artık sırada ne var ya. Bu şehirden gitmemiz lazım. Kurtulmamız lazım buradan.
Tamam, şimdi uçak bileti kessek aranıyoruz. Var mı çevrende mülteci olarak götürebilecek biri bizi?
Benim hiç öyle bir tanıdığım insanlar yok.
Hmm. Bak orada bir sıkıntı var işte. Yani bu şey değil, bakkala çıkmıyoruz neticesinde. Bizim mekan neredeydi ya? Şu, şu mu?
Karşıdaki mekan işte.
Araba zaten eşkal.
Nasıl ama mekan?
Mekan güzel, helikopter olduğunu baştan söyleseydim bu kadar dertle uğraşmazdık bu arada.
Benim ehliyetim olmadığı için. Orası sende artık.
Ya yemişim ehliyetini. Makine güzel ya, dur bakayım. Oy. Bu geçen kullandığımız değil mi acaba?
Aynen öyle.
İyi bakalım, şu evin içerisine bir çekin bakalım hacı ne var ne yok.
Şurada ne kadar kıyafet falan her şeyi çantaya alalım da.
Başka çağ aynen bir valiz şekli yapalım. Bakayım evde sözlü lüks yerler çöp kaynıyor. Bu ne oğlum, bu nasıl? Neyse yettiği kadar ya. Burası değil. Burada ne varmış? Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Sade. Karl, diğer odalar bomboş. Bir şey yok. Bir tek burada herhalde. Bir bak da sen ne var ne yok. Ben bir aşağı kata falan bakacağım.
Tamam. Dikkat et yalnız kendine.
Sıkıntı yok. Arkadaş malikane diye geldik, şuraya bak ya. İçeriye bir sıçmadıkları kalmış.
Gecekondu burası Elliot. Gecekondu.
Sorma birader ya. Bakıyorum sağda solda bir şey var mı diye. Bomboş.
Alabildiğin tüm kıyafetleri al.
Hacı o iş sende, bende çanta yok. Bakıyorum işte senin için sağa sola. Bomboş ev. Zaten yeni kiralamışız. Bırakırlar mı eşya meşya?
Neyse bende de bu kadar kıyafet var.
Tamam yeter ya. Zaten birkaç güne pansiyona falan geçeriz. Şu helikopter bizim işimizi bir görsün de. Bu araba da bizi iyi taşıdı ha. Ne yapalım, arabayla mı çıkalım önce?
Range Rover'ı her zaman çok severim de bu siren sesi ne ya?
Ya sen şaka yapıyorsun ya.
Yine mi polisler?
Kapının...
Şaka yapıyorum.
Kap... Kapı önü... Oğlum koçbaşı moçbaşı. Valla polise sıkmayacağız dedim ama yapacak bir şey yok. Karl. Sık oğlum sık. Acıma, bunların aracı kurşun geçirmiyor zaten. Oy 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 oy. Oğlum dikkat et lan yukarıda.
Yapıştır yapıştır.
Üstteki düştü, tamam.
Ne yapsak, teslim mi olsak oğlum, bunlar bizi yer lan. Pöh sonuçta bunlar. Dikkat et lan oğlum, bak bir şey olacak diye çok korkuyorum ha.
Teslim olun, etrafınız sarıldı. Son şansınız.
Elliot teslim mi olsak?
Son mermime kadar savaşırım. Senden korkanın kemiğine lan. Son şarjörüm ha. Karl.
Elliot mermim bitiyor Elliot.
Siktir. Mermim bitti oğlum.
Benim biraz daha kaldı. Son mermiye kadar dedin değil mi?
O zaman aynen öyle. Sendeyiz hadi. Yap işini Karl.
Şimdi yapacağım işi çok güzel izle.
Hadi bakayım. Aynen öyle Karl, aynen. Adam teslim oluyoruz diye bağırdı ya.
Silahlarınızı atın. At silahı at. Kaldır eli. Kaldır.
Ya Karl, senin yapacağın işin var ya.
Diğeri nerede?
Bilmiyorum.
Kaldır elini. Çık çık çık. İndir.
Aman koy. Araya gideceğiz anasını satayım. Mermi yok, bir şey yok. Lan Undesto oğlum, öleceksin lan.
Ben dokuz canlardanım. Bana hiçbir şey olmaz.
Bende dokuz tane yok işte. Ölüyordum az kalsın. Oğlum bari arabanın arkasına saklanayım. Oğlum heriflerde kurşun biter mi sence? Bu adamlar pöh lan, baskına geldiği zaman iki şarjörle gelmezler Undesto. Lan Undesto. Tamam teslim oluyorum. Sıkma sıkma sıkma.
Yat yere yat. Kaldır elleri.
Tamam.
Yaslan araca.
Tamam sakin olun komiserim. Lan Undesto, lan Undesto. Bize ne olacak komiserim?
Üç polis vurdunuz. Artık senin düşün ne olacağını.
Ben, ben hiçbir şey yapmadım abi. Ben bu adamı tanımıyorum. Beni zorla buraya getiriyor. Yok dediğimi yapacaksın. Araba da benim. Zorla sürdürüyor bana ya. Oraya git buraya.
Osman, merkeze anons geç. Destek ekip isteyin. Destek gelsin. Paketleyin bunları.
Ya reis. Her ne kadar beni rehin alsa da adam kan kaybediyor. O da insan bak. Etme eyleme yani. Yazıktır, günahtır.
Hainler bunu hak ediyor işte. Ölüme hak ederler.
İyi de ben ne yaptım komiserim?
İki tane polis memuru vurdunuz lan.
Ben ne yap? Ben bir şey yapmadım komiserim. Sıkmadım bile ya. Görmedin mi ellerimi? Ah yavaş.
Devlete, devlete silah çektiniz. Bunun bedeli ağır.
Peki memurum, sen nasıl diyorsan öyle olsun da ben öyle bir şey yapmadım yani. Bak üzerimde bir tanesi.
Sen neyden?
Hah.
Lafımı kesme lan. Sen neyden arandığını biliyor musun?
Özür dilerim. Bilmiyorum komiserim, şefim, başka. Ah!
Ne demek lan bilmiyorsun?
Vurma, vurmayın, ne oldu ya? Neyden?
Osman al bunu götür aracı.
Ben neyden aranıyorum?
Kodumun çocuğu.
Dur komiserim dur, ne yapıyorsun, adam yaralı. Ya ya ben neyden aranıyorum, neyden Kos- komiserim?
İki polis vurmak ne demek lan? Kimin aracı ben sana göstereceğim zaten neyden arandığını.
Peki. Öyle dedin öyle olsun. Ya komiserim bak ben bir şey yapmadım diyorum, bana it mit diyor, ben ne yaptım ya? Terörist miyiz, bize nasıl muamele?
Yürü.
Tamam ya. Sanki teröristiz ya, ben ne yaptım, nereden gideceğim komiserim?
Değil misin lan? Yürü takip et beni.
Değilim komiserim ya. Adam beni kaçırdı diyorum bak. Çoluğunu çocuğunu dedi öldürürüm dedi. Eğer dedi dediklerimi yapmazsan dedi. Verdi elime bir silah.
Allah Allah.
Vallahi. Ben de askerliğimi yapmadım komiserim ya.
Anlat bakalım. Rus baronu kim öldürdü lan?
Ne baron abi ben.
Suikast. Baron. Bilmiyor musun?
O ne oluyor abi, baron ne ya?
Allah Allah. Sen geç bakayım öğretiriz biz sana.
Peki abi nasıl diyorsan öyle olsun.
Yaslan duvara.
Abi bak bu benim çoluğuma çocuğuma seviyor, ben bunun amın... Az kaldı yani ha.
Osman yakışıyor mu lan?
Osman sana bir soksam görürsün kimin çocuğunun. Tövbe.
Geç sen de duvara konuşma.
Tamam komiserim, nereye geçeyim ben?
Şuraya geç.
Tamam komiserim.
Osman ara bunun üstünü.
Osman seninle görüşeceğiz oğlum. Sen rahatlığı bozma yani. Anlıyorsan.
Hadi anlat bakalım. Suikastı kim emir verdi?
Ya komiserim ben bilmiyorum. Suikast muikast benim işim gücüm olmaz öyle şeylerle ya.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır.
Ben buraya ta nereden geldim biliyor musun lan sen?
Nereden komiserim?
Bak daha dalga geçiyor. Şu elimdeki keleşin dipçiğini vururum ağzına ona göre.
Yok bilmiyorum. Peki komiserim nasıl diyorsan.
Dön arkanı.
Döndüm. Ama o baron mudur nedir ne anlatıyorsunuz ben hiçbir şey bilmiyorum komiserim ben. Evde oturup bilgisayar oyunu oynuyorum sadece ya. Benden bir bok olmadı. Askerliği bekliyorum yani.
Allah Allah.
Vallahi.
Sen evde dururken mi seni kaçırdı? Oradaki ölen yapşak.
Ya komiserim ben markete gittim biraz abur cubur aldım. Video izlerken güzel oluyor diye. Onu işte o adam verdi ya komiserim.
Evet.
Sonra işte dedim gideyim abur cubur alayım. Milka sütlü çikolata alayım dedim. Gittim. Sonra işte yok. Kardeşim ya dedi bir bakar mısın? Arabadan anlar mısın? Dedim anlarım. Kar mekanik simülatörü dedim üç yüz saatim var. Anlamadım. Adam da dedi benimle dalga mı geçiyorsun lan dedi. Bir koydu kafama. Bir uyandım elim ayağım bağlı. Dedi valla dedi bu silahı dedi tutacaksın.
Allah Allah.
Tamam dedim. Öğretti bana nasıl kullanacağımı ama mermi vermedi ona sıkarım diye. Bende de o göt yok zaten. Ondan sonra yanında gezdiriyor beni habire. Bir uyandım baktım diyor al silahı. Mermi vermeyeceğim sana. Adamlara tut geri çık. Ya dedim ben anlamam silah milah o nedir ya.
Allah Allah.
Vallahi. Teşekkür ederim kelepçemi açtığınız için.
Oğlum sen ne içiyorsun lan?
Popcorn yerken
Bana bak bana. Bak bana bak bak.
bir dakika abi kafam karıştı. Ha buyurun.
Bir de şu arkadaşa bak.
Nerede o?
Baktın mı iyice?
Baktım.
Ha.
Ha.
Dalga geçiyor gibi bir tipimiz var mı bizim? İyice bak. Bak bir de.
Bir daha iyice bakıyorum şu an. Biraz daha bak. Aa!
Gir lan içeri.
Peki memurum ya. Komiserim ya. Bana bir yardımcı mı olsanız girmem için? Elim kolum acıyor. Ya bak bu hala bana küfür ediyor bak komiserim bak ben buna var ya. Köpek seni. Yüzünü silersin şimdi öyle. Çoluğuma çocuğuma sövüyor ya komiserim, yakışır mı?
İçeri gir, gıcık etme beni, geç.
Tamam memurum ya. Komiserim ya. Ne olacak bana?
Ne olacak sana? Senin bundan sonra bir hayatın olmayacak.
Nasıl ya? İyi de ben bir şey yapmadım ki komiserim ya. Bak hala... Neyse ya.
Hiçbir şey yapmadıysan da iki tane polis şehit olurken hiçbir şey yapmadın.
E yapmadım komiserim.
O zaman da bir şey yapmadın.
Ellerimi kaldırdım havaya.
Allah Allah.
Evet.
İyi bakalım. Senin sorgun artık gelen arkadaşlar yapar. Benim görevim bu kadar.
Ya komiserim bir şey soracağım peki. Madem öyle. Komiserim.
Söyle lan.
Bunun hapis cezası kaç yıl ya? Bu adam beni sürükledi bu işlere. Bari bileyim de.
Bakmak lazım.
Anamım.
Ağırlaştırılmış muhabbeti sen mi gözden çıkar zaten.
Ya yetmiş yılım gitti memurum. Ben zaten yirmi üç yaşındayım ya.
Bana ne amına koyayım.
Senin de amına koyayım. Diyorlarım.
Osman yürü.
Osman suratına atacağım bir tane bak. Siktir git buradan. Pezevenk balgam attı bir de ya. Neyse gençler, bunun devamında büyük ihtimal cezaevine düşeceğiz. Artık cezaevi rolü de yapmadık demeyiz Ros'ta. Tüm bilgiler zaten açıklama kısmında mevcut. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.